Burada oturduk. Ha, bu evde oturduk.
Orası iki katlı nasıl oluyor?
Bu.
Yani o ev iki katlı. İki katlı mı?
İki katlı, biz alt kattaydık, üstü başkası.
Bir de altta var.
Halise'nin miydi?
Halise, Halise üstü oturdu. Yorgancının karısı.
Ya bir de alt katı var, bodrum katı.
O başkası oturdu.
Bodrumda da oturan vardı.
Var.
Kaç odalıydı o ev? İki oda.
İki.
Bir sağ bir sol. He.
Bu da iki odaydı. Burada da oturdum.
Neresi?
Ha bu evde.
Hame.
He.
Üst katlar var mıydı bunun?
Var. Üst kat benim değildi, benim alttan.
Biz nerede oturuyorduk?
Birinci katı.
Bodrum.
Aa yok, bu benim.
Şu cam olan yerde.
He.
Ya benim o cama durmuş önünde bir resmim vardı. Hangi evdi o?
O evet.
O evdi orası.
Evet.
Benzemiyor hiç.
Yıkıldı, başka yapıldı da.
Burası he. O merdivenden oradan mı giriliyordu?
O merdiven beyaz.
Hangisinde önce oturduk? Bura mı ora mı?
Önce burada bu yetmedi.
Önce burada oturuyorduk.
Başka yere taşındık. Yukarı tepeye.
He, tepede ev de vardı orada.
Tepede vardı. Ondan sonra Kuyubaşı var ileride. İki tane de orada dur.
Hamici vagon turuk, evler aynı, dur olduğu gibi duruyor.
Aynı.
He?
Aynı bak, tarihi binalar var.
Al, dünya kadar da var. Bak satılık yazıyor orada. Sahibi nasıl?
Bak şunu falan. İki.
Tamam, gelmişken bir tane <laughs> sardıralım baba. He?
Ha, unutalım.
Emlak ofisi. Bak hayır, oxor gamaçamın. Kozas konuşsak. Neyse buluruz. Buradan bir ev alacağız öyle benziyor. Ha, binada doğalgaz varmış.
Aa, ne Kimuyan zinançağın
Sahibinden satılık daire.
hak.
He.
Sahibine satılık ise bulmaz.